Dur abi.
Sen ne yapıyorsun ya?
Maşallah deyin oğlum.
Giriyor lan. Geldim geldim geçiyor.
Tral.
Of of o ne lan? Tut.
Tral tral.
Buraya gel, buraya gel, geleceğim. Buraya gel abi.
Arkadaşlar günü bu balıklarla kapatıyoruz. Dolaba koyduğumuz balıklar da vardı. Onları zaten videonun önceki kısımlarında gösterdim.
Kardeş ben diyeyim size.
Balığın içinden geçiyoruz mu Uğur bugün?
İnşallah o temennimiz.
Kanka senin yorumlarını alayım.
Kanka geçeceğiz inşallah.
Onlar da herhalde bugün çadırı kurabilir.
Oğlum oraya çadır mı kurulur lan?
<laughs> İskeleye çadır kurmaya çalışıyoruz rüzgarda. Şahane bir durum.
Ara kanka.
Ben 28 30 yaşındayım.
Günün ilk balığını Uğur aldı.
Yani o yüzden Uğur'un sözüne inanıyorum.
Güzel bir mırmır.
Dur bekle, poz vereyim.
Poz ver kardeşim. Orkinos pozu verir gibi.
Sen ne yaparsın abi?
<laughs> Kaçırma da. <laughs> Geçen benim videodaki gibi.
Kaç yaşında?
İlk balığımız balık tutkusuna yolculuktan.
Yollayalım abi ya. Yollamayalım.
Canlıya atmaz mıyız? Gerçi canlıyı sabah atacağız.
Bilmiyorum ki. Atıyor bunu ya.
Onu salalım. Uğur ikinci balığını da aldı.
Evet.
Bunu salmıyoruz artık. İlki nazar boncuğuydu.
Yeter ya.
Bundan sonra almaya başlıyoruz arkadaşlar.
Ne aldın lan? Oğlum harbi büyük mırmır aldım lan.
Uğur bugün mırmırların içinden geçiyor ya.
Abi poşet poşet. Mırmırlar abi.
Dokunmayın da kaşındırır gençler.
Bakayım ona be.
Deniz çıyanı aldı arkadaşlar.
Bunu atalım abi, canlı yem.
Cenk. Yok kanka, buna yemez ya, bir şey gelmez.
Yok, keselim o zaman bunu.
Yani siz çadırı kurarken denize bırakmıştım oltayı, bir çektim.
Harbi mi bu? Sen onu mu yaptın?
Aynen.
Lan git. Manyak.
Selam arkadaşlar. Bugün Mersin Silifke Tisan Tatil Köyü'ndeyiz. Bugün burada bir balık avı yapacağız. Dün geceden geldik buraya. Çadırlarımızı kurduk. Biraz olta denemelerimizi yaptık. Birkaç tane mırmır yakaladık. Onları da geri saldık zaten ufak diye. Yine az önce gördüğüm bir kişi sargoz almış. Onun da ufak bir görselini aldım. Silikonla almışlar. Yine arkadaşlarım şu an ileride balık avlıyorlar. Onları göreceğim ben. Biraz uyuyakaldım. Sabah suyunu atacak yapacaktık. Saat 10 oldu. Sabah suyu artık akşam suyuna dönmek üzere.
Şu an yanlarına gidiyorum. Umarım onlar bir şey almıştır. Ben de alabilirim. Olduğum yerde şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlarım da atıyor oltasını. Ne?
Canlıyla aldık kaçtı. Çekemedik.
Cengiz girseymiş suya.
Çekecektim de gelmedi kanka.
Alparslan yine gömdü. Tasmaladım ağzından çıktı be.
Alırız ya.
Attım yine bir tane daha.
Canlı olarak falan ne var şu an?
He? Bak lan kovada. Şurada kova var.
Bir keşfini yapalım bakalım. Ben gelene kadar doldurmaya başlamışlar. Adamlar yine barbun almış. Kaya barbunu çok lezzetli balık. Yasemin balığı ve mırmır var. Kim aldı kanka bunları?
Bizimkiler, benimkiler de şu poşette.
Oo, bayağı başlamışsınız ya.
Gökhan nerede?
Dolaşalım ya. Ama bir Red Bull falan çakarak.
Allah falan falan.
Güzel güzel ooo.
Kamera! <laughs> Bu kısmı koyacağım. Güzel bir mırmır. Oo, bir de barbun. Barbun da iyi. Ne geliyor? Domuz mu?
Ha domuz.
Güzel güzel de biraz ufak boy sanki. Elini ısırttırma kanka.
Bak yollayacağım ha.
Bunun dişi balon balondan daha beter.
Çekeceksin mi?
Bunlar çok fena basıyor da.
Bu Recep İvedik'in yakaladığı balık değil mi ya?
<laughs> Renkleri efsane ama ya.
Aynen.
Uğur büyük hissediyorum diyor. <laughs>
Bu ne lan?
O ne harbiden? Trakonya galiba. Çek bir. Çek bir çek. Kanka buna sokturmayın, Trakonya.
Yok lan, ne ya.
Drakonya değil.
O harbiden değilmiş. Benziyordu ama.
Ulan ne olmuş lan ama? Baksana şu morluğa. Ne olmuş şurasına bunun?
İç hastalığı var bunun.
Hasta mı bu?
Sen Sağlık Bakanı mısın? Sen burun boğaz kulak doktoru musun?
Dur getireyim ratı var mı? He? Benim ratlı takım var, getireyim mi?
Tral mi bu çatal mı yoksa?
Tral oğlum.
Tral ya. Tam canlı tral hem de.
Of. Of. Aynaya bakın. Aa. Ne lan bu? Woo!
Var bu.
Woo!
Oo, bayağı güzel var bunun. İkili mi?
Kaldır.
Kaldıramıyorum ki.
O kadar da değildir lan.
Ne oğlum?
Oha! Çek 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 çek.
Oha. Amına koyayım ya.
Çok iyi şey ya.
Barbuna bak.
Lan <laughs> biri gitti.
Biri
Efsane gitti.
Onlar ölmeyi mi unutmuş lan?
Cengiz!
Var mı oğlum ya?
Millet toplam.
Gitti ibne.
Bağırma lan.
İbne gitti ibne. Lan bu ne?
Efsane var bunun ya.
Birader bu kiloluk amına koyayım ha. Dur ya dur bekle bekle beni çek.
Şimdi
Mırmırımızı aldık mı yine?
Yine.
Hadi.
Bir mırmır daha mı geliyor?
Ben de mi abi? Abi ben havuzu vurdum, mırmır havuzundayız, yanlış anlaşılmasın.
Cenk senden de bekliyoruz aynı performansı ya.
Abi ben anlamadım ya. Bir gariplik var bende bugün.
Ne geliyor baba? Dil balığı.
Ya.
Dil balığı.
kalkan lan ne dili? Kalkan almış.
Kalkan mı?
Pisi pisi.
Kalkan almış lan.
Pisi değil mi o ya?
Yok ya değil.
Kalkan mı o?
Attın mı geri?
Ne burada duruyor?
Kalkan.
Harbi kalkan. Dil gibi duruyordu ama uzak. Ben bugün balıkları uzaktan hep farklı görüyorum ya.
Abi şu lap diye uçacak.
Sal da kanka ölmeden.
Uğur abi dedi çağırma ya şunu, balığı kurtaracak. Helal olsun.
Cenk de almayı başardı sonunda. Devasa bir mırmır.
Eyvallah abi. Bu adam bambaşka.
Hangi birinizi çekeceğime yetişemedim ya.
Aldı. Aa büyük aldı. Ne aldın lan amına koyayım acaba? Getir bakayım. Bunu ucuna çekeceğim. Telefonum nerede lan?
Cenk hafiften şöyle kaysana.
Geliyor dedi. <laughs>
Büyük hissediyorum diyor.
Yavaş lan. Şıkla dedi.
Ay.
Sokarı götünden takmış.
Yandan takılmış sokar.
Aynen.
Vardı ya.
İki tane yakalamıştım.
Bir mırmırımız daha geldi. Bugün akıyor maşallah. Cengo yine aldı mırmırı.
Aynen. Salacağım ama ya.
Salalım onu ya.
Oha çok büyük, çok büyük lan.
Oha ayna verdi.
Sola gitti, sola gitti.
Oo güzel ayna veriyor şurada.
Alta girdi. Ne lan o? Bilmiyorum ki oğlum, alamıyorum. Oğlum dur şeye çıkarma. Oha sokara bak amına koyayım.
Sana bak.
Benim sokarla problemim var dedim ben sana.
Kanka şuradan tutayım ipten. Gitti ki kopar oradan. Al istersen onu götüreyim sana.
Tutamadım dedi.
Lan wow.
Bu ne amına koyduğum be?
İşte güzel boy sokar.
Kefal lan bu. Ne kefal abi bu?
Oo sarı kulak.
Oğlum nasıl aldın lan onu?
Ya gençler şu yemlerimize dikkat edelim. Bak yem kalmayacak, ağlayacaksınız ha.
Aynen. Ay. Kanka o boştu lan.
Ya inşallah içi boştur, benim dolu bir
Yok o hiç boş boş.
Abi dikkat edin. Saat daha 12. Yem bitecek. Fazla mı?
Atalım mı bunu?
Aynen yo normal boy barbun bu kanka.
Normal kanka o. He.
Uğur'u tuttu abartı.
O aşırı büyük.
Bunda diken miken yok değil mi?
Yok yok bunu direkt şöyle tut.
Yo yo direkt sarıl.
Bunun bu boylar en lezzetli boyları zaten. Bunu canlı yere senin poşete koyarım.
Boyda nasıl bu kadar basıyor ya?
Dinleniyor ha. Ya. Ne oğlum bir tek ben alabiliyorum.
Valla basacağım ya. Abi deneyeceğim ya.
Hemen şuna bak. Gel.
Kral var mı diye.
El salla. Bir mırmır daha.
Evet.
Hadi Cengo, hadi Cengo.
Yok lan tutuyor.
Ben avlamayı bıraktım, sizi çekeceğim ya böyle bol bol. Sizi çekmekten yakalamaya fırsatım olmadı. Uğur bugün farklı balık yakalama rekorlarını kırıyor ya.
Yani değişik balıklar biz tutuyoruz ya.
Aa bak, iskorpit olabilir bu.
İskorpit değil abi o ya.
Hani ama.
Değişik türleri var ya. Gerçi pisi pisi aynen.
Piso mu oluyor?
Hı hı.
Evet tamam. Hangi lan ta yolda görüşelim abi.
Şimdilik aldığımız balıklar bunlar arkadaşlar.
İskele oturdu tutuyor.
Var şu mükemmel boy bir barbun.
Efendim.
Diğer arkadaşların aldıkları balıklar var. Yine civarımızda canlılarımız var. O canları birazdan karşı tarafa gidip indireceğiz.
Ne zaman geliyorsun abla?
Orada hedefimiz kuzu avlamak. Bakalım bayağı bir yürüyeceğiz. Bayağı orman yolundan, dağ yoldan, patika yoldan yürüyeceğiz.
Abi tek derdim o ya.
Arkadaşlar, Uğur kardeşimiz sağ olsun bizi bir orman yoluna, dağ yoluna soktu. <laughs> Kuzu garantisi var diyor.
Bayıldık.
Kuzu için yarım saattir ormanlık alanda yürüyoruz. Daha yaklaşık yarım saat, bir saat yolumuz var.
Abi ayağımı çek.
O kuzuyu yakalayamazsak
Bir tane YouTuber var, bir tane deli var.
yorumlarda küfür edin arkadaşım.
Edin.
Bol bol edin. O kuzu bu videoda olmazsa,
Birazdan kuzuyla poz vereceğiz birazdan.
birazdan o kuzu video sonunda yoksa bu arkadaşa bol bol yorumlarda küfür ederseniz sevinirim.
Sonra hayatperest var.
Ben şuranın tepesine çıktım desem bana inanır mısın? He? Oradan değil.
Yine Uğur'un yalanlar. <laughs>
Baba birazdan fotoğraflarda göstereceğim sana.
Daha var mı ya?
Yine sallıyor Uğur.
Şuranın tepesine çıktım. Kuzular var abi.
Aytaç bir kilosu daha var ya.
Ama biz çıkmayalım.
Sıkmıyorum. Ha çıkmayalım. Çıkmayalım. Oksijensizlikten kafa.
Ya bir tane balık için değmez bu arada ya buraya.
Ne diyorsun?
Arkadaşlar,
Baba o bir tane balığın verdiği emeğe çıkmaya değil.
o balıkları yakalayamazsak küfredin Uğur'a, küfredin.
Baba kaçmasın da.
Şu terime bakın. Şu garibanlara bakın. Bunlar 100 kiloydu gelmeden önce. <laughs>
Şahin mi kartal mı?
Karga lan.
Aynen şu ileridekiler. Kanatı çok büyük be. Hadi beyler.
Uğur, tam olarak nereden ineceğimizi gösterir misin bize?
Bir şey diyeceğim.
Uğur hadi.
Şurada ne balıklar vardır ya.
Buradan ayna veriyor zaten sargozlar bak.
Uğur. Geliyor hadi.
Çok köpürdü hadi.
Hadi İsmail.
Yalnız mükemmel dalış yapmalık yer gibi duruyor.
Abi güzel bir video çekin de bana da atın ya. Ben telefon.
Aga gene nereden iniyoruz? Ha, buradan inilebilirmiş bu arada.
Aynen aynen.
Yani ölmeyiz herhalde. Kolumuz bacağımız kırılabilir ama.
Kafasına bak. Alma ihtimalimiz ne?
Alma ihtimalimiz benim gözümde %1 falan.
Allah Allah.
Ama tabi Uğur kesin alacağız diyor. Uğur alacağız dedikçe benim ümidim daha çok gidiyor. Bizi getirdiği yollara bakın.
Diyorum yorumlarda küfredin, okuyacak bütün yorumları.
Malzeme aldım adamdan, anlıyor musun?
Alparslan abi dur dur. Gel benden destek al gel.
<laughs> Yok yok, desteklik bir şey yok oğlum, sağlam vururlar, sıkıntı yok.
Beni de ilgilendirmiyor. Pazar günü kapat.
Benim de anksiyetem tuttu amına.
Evet.
Oğlum yükseklik korkusu olan benim lan.
Evet.
O kadar meraya geldik.
O kadar yolu yine barbun için mi geldik Uğur?
Almış abi.
Barbun orada da vardı.
Sanki kallavi var buna ha.
Nasıl oturmuş lan bu?
Sen diple mi aldın? Amına ben jikle aldın sandım.
Tam diyecektim ki abi ben attım az önce seni.
Ve
Amına koyayım al sana balık göt.
Oo harbi kocaman lan.
kanka Lagos için küçük de Lagos değil o herhalde.
Ne lan bu?
Kanka soğan.
Lan neyi soğan amına?
Hakiki soğan balığı bu.
Baba kocaman lan.
Kanka aşırı lezzetli o. Acayip kaygan, dikkat et.
Yine aynısından. Aynısından.
Aha.
Iskaroz mu?
İskaroz.
Çok iyi amına koyayım ya.
Abo oğlum boyları.
Kameraya göster, kameraya.
Boylara bak amına.
İyi amına koyayım ya. Bebeğim bir çıkart bakın bunu. Bu ne?
Uğur çek yapmaya başladı, şov yapıyor.
Hani lan?
Pisi mi o? Yo şey.
Hani.
Vallahi hani geldi.
Hani geldi lan?
Hanimiş benim balığım, getir.
Abi bunu tutmamıştım. Evet arkadaşlar bugün bunu tutmamıştım bir.
Şu balıktaysan özgürlük var ya.
Bir bunu tutmamıştım şu ibneyi.
Onda bir renkli balık tutuyorlar.
Onu da tuttum amına koyayım, tam oldu yani ya. Gelin mi? Kaldırabileceğim mi? Geliyorum.
Büyük hissediyorum diyor.
Cenk bir el at istiyorsan Cenk.
Abi ben yapamam ki.
Kıyıya getirsin de.
Ayna gördünüz mü?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ayna vermedi daha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi uzak geçsene. Balık aldık da uzak geçsen olur mu?
Aa verdi aynayı.
Uğur taşın altına giriyor lan.
Geldim geldim geçiyorum.
Tral.
Of of o ne lan? Tut
Aman aman aman.
Tral tral.
tut. Buraya gel, buraya gel, geleceğim. Buraya gel abi. Dur dur.
Kaldırır senin takım ya.
Uğur gel Uğur buraya.
Dur iniyorum dur. Getir getir getir. Gökhan getir.
Uğur kaldıramazsın diyeyim.
Lan buraya doğru getirip avuçlayacağım amına koyayım ya.
Alamazsın.
Ya Gökhan kaçıracaksın şimdi, getirsene şuraya bebeğim.
<laughs> Ayakkabıyı adam boş ver.
At gitme bak.
O ne lan?
Adam aldı ya.
O ne lan?
Tutamadım be.
Uğur abi sen ne?
Gel gel.
Aytaç.
Poşet yok ha.
Poşet bulman lazım.
Getir, şuraya getirmen lazım onu güvenli şekilde.
Oğlum suya girecektim lan.
Helal olsun vallahi abi. Bu arada ben totem yaptım. Bindirişi canlı gördüm, sesimi çıkarmadım.
Harbi adamsın. Ben normalde söylemem biliyor musun?
Gökhan abi seni canlı izliyordum, bak yapışını gördüm.
Oğlum böyle troll mü olur lan?
Gel gel oğlum gel.
Beyler saati başladı hadi.
Hadi hadi yardım et. Ne bileyim.
Küfürsüz tepki ver Uğur, küfürsüz.
Oha amına koyayım. Bu ne?
Şaka mı yaptın be?
Lan ne şakası?
Geldi geldi.
Ne? Aynısı mı?
Abo neymişsin sen be?
Ayna mayna vermiyor da aynısından.
Amına koyayım. Oha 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 amına koyayım oha. Şuna bak amına koyayım.
Aldım diyor.
Arbun gibi.
Bir saniye.
Amına bu ne lan?
Yine cins bir şey yakalamayı
Aa,
Aa işte asıl soğan o.
başardın.
benim sabah yakaladığım değil mi bu?
Aynen asıl soğan o.
Evet bir bu bir eksikti arkadaşlar.
Recep İvedik yasaklı balık.
Bana çakmak cebinde mi? Cebinde ya. Neyse şey yapma aldım ya. Oltanı gel, jig aldı gel.
Hem buradan hem oradan her yerden balık çekiyorlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika beyler. Dua edin. Taşlara gidiyor. Taşlara gidiyor beyler. Yarayı.
Sen çekemedin mi Uğur?
Genç. Abi bu
Girdiğimiz çıktığımız yerlere bak.
Oğlum taşlara gidiyor lan. Geldim geldim dur. Arkadaşlar kimse alamadı. Dayan geliyorum dur. Kayma dur.
Allah.
Devam mı? Gidiyor mu? Tamam buradan çıkartıyoruz abi.
Çok dibe gitti o.
Cengiz verme kayalım Cengiz. Ay ne Cengiz verme abi verme. Bak veriyorsun hep kaçırıyorsun. Savaş. Pompala amına koyayım.
Takımın sağlamsa savaş, kalamayı çok verme.
Verme abi verme. Pompala. Ha pompala. Kuzu.
Kuzu mu?
Ne lan o?
Yine tral herhalde.
Sıra abi at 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 açıl at lan. Yok lan palamut yazılı.
Yo yazılı yandan girmiş ondan böyle.
Abo. Ya sen ne yapıyorsun ya?
Yürü abi.
Maşallah deyin oğlum.
Maşallah maşallah.
Maşallah maşallah.
Yürü. Lan nerelere veriyorsun telefonu?
<laughs> Abi telefon buraya gelmesin diye bırakıyoruz.
Allah belamı versin, şu an YouTube videosunda gibiyim var ya.
Zaten YouTube videosundasın kardeşim. El salla. <laughs>
Gökhan öldü.
Arkadaşlar günü bu balıklarla kapatıyoruz. Dolaba koyduğumuz balıklar da vardı. Onları zaten videonun önceki kısımlarında gösterdim. Videoyu burada bitirip yine jig atmaya devam ediyor tabii Gökhan. Şuralardan tırmanmaya başlayacağız. Ama bunlar sayesinde Uğur küfür yemekten kurtuldu. Siz yine de içinizden geliyorsa yorumlarda küfür edebilirsiniz. Bu arada Uğur'un Instagram hesabını da buraya bırakacağım. Onu da takip edebilirsiniz. O da balıkla ilgili paylaşımlar yapıyor sürekli. Balık Tutkusuna Yolculuk diye bir sayfa. Başka videolarda görüşmek üzere.